Bu sefer sen alıyorsun A V M'yi. Oo, gelen var bu sefer. Oh shit. Güzel güzel bak. Nınkov yanımızda uçuyor.
Abo. Kanki şu kubiliyat mı açtın sen?
Yo. <laughs> Diyor açtım. Kanki göt göte oynayalım.
Tamam.
Sağ köşeye iniyorum. Ya da direkt en üst kata iniyorum ya. Şu ortaya.
Kanki en üst kata in. Aynen.
Sen en üstteyim, ben şuraya iniyorum. Ananı satayım. Sıçtık.
Anam adam beni yumrukluyor. Anam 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 kanki bütün herkes üstüme indi. Boku yedik.
Lan!
Benim o salak. Kanki herkes üst katta herkes.
Sen sürün safe bir yere.
Burası safe herhalde. Öldüm ben öldüm. Koş bana.
Ses yapma.
Silah var mı başka?
Üst kattakine gözükme. Var var, burada kutularda var. Kanki gel yanıma. Gel yanıma.
Kanki dur bir dakika. Uzi aldım.
Tamam, çok güzel. Dur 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 dur, çekil çekil çekil, adam var. Lan silah yok, silah yok, elimde silah yok. Kanki üst katta. Son kalan o. Sakin, canımı topluyorum. Üst katta bak, sesi geliyor.
Tamam.
Gördün mü? Geziyor üstte. Neredesin?
Buradayım, merdivendeyim.
Bırak o bot, o bot, gel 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 yukarı gel.
Nereye gitti bu?
Ne bileyim.
Var var, hala adam var. Üstte kimse yok. İçeri girdi herhalde.
Olabilir.
Kanki bir içeride. Herkesi temizledik.
Tamam, ses yapmıyor şu an zaten.
Evet evet, içeride o. Tamam, sakin. Pusan olabilir hala. Buradaki A K'yi sen mi aldın?
Yok. Ben almadım.
Sen açıyorsun değil mi şeyleri? Bulmacaları. Kanki otuz kişi burada öldü.
Hah.
Seni bak sakin sakin olunca nasıl kurtardım hemen seni. Easy peasy. Sana sıkmam peki.
Ya salak. <laughs>
Heyecandan önüme geleni sıkıyorum ya. Kaç kişiyi bayılttım biliyor musun? Yedi leşim var.
Kanki ben en üste düştüm ya. Oğlum herkes en üste atlamış.
Ee, aynen.
Herkes. Sana yemin ediyorum bak. Çıldırdım. La üç kişi aynı anda yumrukladı beni. Sonra bir tane adam üfledi. Öldüm. Bayıldım zaten.
<laughs> Neyse hayattayız. Anam üç saniye, üç saniye.
Üç kişi aynı anda yumruk atıyor bana ya.
üç saniye var, üç saniye var.
La çık çık çık. Yukarı çık yukarı.
Son anda ha. Son anda atladım ben de. Güzeldi güzeldi. Kanki şimdi bekle. Boss'taki ibneyi öldürelim. Şurada Scar vardı ya. Sen a, sende var değil mi silah?
Gel burada var. At, attım ben sıkar gel. Sigaramı içemedim ya.
Taner'in dediği gibi. Biraz action oldu. Action. Melisa Hanım biraz action oldu. Aha.
Action oldu.
Tamam. Gel kanki şimdi boss'a. Burayı yaptın mı? Burayı yapmamışsın. Dur burayı yapalım. Belki mer- mermi falan verir.
Nereye? Yap orayı da.
Kedi. Yılan.
Botta adam var bu arada.
Kuş. Tamam. Kedi. Köpek. Yılan. Kuş. Ver güzel bir silah. Kit var kanki. Kiti al.
Aldım gel.
Adamlar var boss'ta.
Enerji içiyorum.
Bekle. Bak sesi geliyor.
Bir flash atıyorum içeri.
Bu ne la, bu hile nasıl zıplıyor gördün mü?
Ee,
İpnenin oğlu. Bana boost atsana kanki bir tane.
yok ki. Sıfır.
Sende ne silah var? beş elli altı silah mı?
Hı. Hı hı.
Şu ipnede var mı? Varmış. Kanki bir taneyi kullanıyorum, bir taneyi sana atıyorum. Al hemen bas canını fulle.
Tamam.
Uyanık Arap seni. Kotumun kenarı. Tamam. Hadi boss zamanı. Atlayan da olabilir. Arabayla gelen de olabilir. Ne var?
Aldım A V M'yi.
Okey, hemen bin.
Aha atladı adam arkamızda.
Arkadaşı da geliyor. Dur dur, kit, kit basıyorum.
Enemies ahead!
Arkadaşı burada.
Evet, kit basıyorum. Arabanın arkasında. Cover'a geç. O gelecek bu tarafa. Loot.
Sanki ben yaklaştım bayağı.
Tamam, kal orada.
Ne yapıyorsunuz? O ne? Uçuyor yalnız.
Kim uçuyor? Kanki arkadaşı o.
Şey,
Bak geldi geldi geldi, görüyorum şu an. Geldi geldi karşıda.
la canımı nasıl azaltabilir? Koşarım ben onu lootlarım.
Hı.
Bak çarpma, canımı bu hale sen getirdin.
Senin sesin <laughs> yankı yapıyor ya, tuvaletteymiş gibi.
Niye?
Bilmiyorum ki. altı x buldum, istiyor musun?
Yok var bende.
Kanki enerji var mı?
Var gel.
At. Şimdi adam bul.
Kanki tepedeler.
Enemies ahead!
Gördün mü? Tamam dur, üstlerine çıkalım.
Evet evet.
Gördüm, evet ben de gördüm.
Oha! Eğili kanki, gösterme gösterme. Hilenizin sizin ya. Gel bana gel. Koş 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 koş. Hile bunlar. Beni vurduğu açıya bak. Onlar rushlayacak bize. Rushlasınlar. Arabaları vardı kanki, hemen bakman lazım.
Kanki arabaya bin gidelim.
Yok yok.
Uzaklaşalım sonra öldür.
Sıkıntı yok. Gösterme.
Adamları göremiyorum ben şu an. Neredelerdi?
Pezevenkler.
Kanki adamlar neredeydi?
Şu taraftaydı da dürbün açmıyorum şu an.
Düşman görüldü.
Bakarlar diye. Göster. Aşağımıza geldi. Buggy geldi aşağıya bir yere.
Düşman görüldü.
Gel gel, tamam arabaya gel. Ha, drop'u da gördüm. Bin kanki. Nereye alalım ya? Aa bunlar bunlar. Bu piçler. Kolsuzlar. Bala göte vurmuş demek ki. Kanki canımı topluyorum. Oha, senin canın senin canın nasıl full?
sekiz x attım buraya. Beni kanki beni görmediler. Ben arabadan inmedim, sana sıktılar. <laughs>
<laughs> Botlar.
Groza varmış bizde.
İki bot ya. Bir tane üç x yok mu ya? Aha M dört. Kanki A V M var. O.
Var bende.
elli dört tane A V M mermisi var. Ha kastı.
Bende de elli tane. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Kanki bir kastı. Şurada araba var.
Yokmuş önümüzde yüzden.
Düşman görüldü.
Aha adam var.
Aa, evin içinden.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Of. Adamın kafasının patlayışını gördüm.
Kanki.
Aynı anda sıktık. <laughs>
Adamın kafasının patlayışını gördüm. Şuraya drop düşmüş. Ha, araba geldi.
Düşman görüldü.
Drop'a araba geldi.
Hey, oraya düş. Kanki gel hadi bas şunları.
Sen boost var mı? Boost'un var mı fazla?
Var var gel.
Aa bak arkamdan sıktı, gördün mü? Kanki gösterme. Nereden sıkıyor?
Göremedim.
Ben de göremedim ya. Nerede bunlar?
Hala göremedim. Ha, gördüm.
İşaretle. İşaret, işaret, işaret.
Burada bayıldı.
Enemies ahead!
Tamam bas o zaman.
Arkadaşı da oraya gitti. Kanki bu hile.
Evet.
Can basıyorum.
Ben de basıyorum. Kanki sis atsana ileri bir tane. Göster.
Sesim yok kanki. Ne tarafa bakıyorsun? Sağ mı sol mu?
Tamam bekle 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 bekle. Cam basıyorum. Bekle, hiç gösterme kanki. Sis atsana arkamıza. Arkadakiler bizi görmesin. Şuraya sis at arkana.
Düşman görüldü.
Sesim yok sesim. Kanki sesim yok.
Tamam duymadım. Dur çekil, ben atıyorum. Aa araba geldi arkamıza.
Başkası sıkıyor. Of çok pis arada kaldık. Birine basmamız lazım.
Basma basma dur. Gel yukarı. Çok güzel. Gel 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 yukarı devam et. Yukarı. Gel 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 gel.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Öl lan artık. Kanki şu ağacın arkasında.
Düşman görüldü.
Aşağıdakilere bakabiliriz şu an.
Of.
Enemies ahead!
Açıkta açıkta adam açıkta.
Nerede nerede nerede?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Arkadan da sıkıyor. Ananı sikeyim ya. Acaba <laughs> ortada kaldık. Sanki o ağaçtakileri öldürmeden niye gidiyorsun ya?
Kanki. Gel lan.
Şu kayaya yetişebilirsem. Ya senin ben bu aşağıdan sıkan hile ya bunlar. Kahpe çocuğu ya. Üf, ne güzel maçtı ya kanki.
Güzel maçtı.
Lan on beş on altı kilim var ya. Orada bu seni bayıltmasa oyun bizde ya. Baksana hile bu. Kahpe çocuğu. Kaskı maskı da kalmamış, şuna bak. Bu pici nasıl vuramadık biz ya? O hilenizi götünüze sokun lan, duyuyorsunuz mu botlar?
الحين شقة طيبة ناس يعني نشوف قاعد الصرخة.
Götüne sok hileni.